Şekerin belirtileri, klasik belirtileri aşırı yemek yeme, aşırı su içme ve aşırı idrara çıkma. Mekanizma nedir? Kandaki şeker yeterince kullanılamadığı için beraberinde susatıyor. Çünkü kanda şeker yüksek olduğu zaman sıvı alma ihtiyacı artar ve kandaki şeker idrar söktürücü etki yaparak idrar miktarını artırıyor. Klasik şeker belirtileri bunlar. Gebelik şekeri de aynı şekilde olabilmesine karşın %90 gebelik şekeri belirti vermez. O yüzden zaten biz işte mesela anne adayları diyorlar ki bazen benim hiçbir belirtim yok ki şeker testi yapmamıza gerek var mı sizce diyorlar. Evet diyoruz çünkü sinsi bir şekilde seyredebiliyor gebelik şekeri. O yüzden de 24. haftalardan itibaren 24 ile 28. haftada bazen daha erken şeker taraması veya yüksek risk altındaysa şeker yükleme testi yapıyoruz. Bunlar önemli. Bebekte de bazı belirtiler verebiliyor ama bunlar genelde 3. trimesterden sonra yani son 3 aylık dönemde bebeğin aşırı irileşmesi ve veya amniyon sıvısında artış. Bunlar da gebelik şekeri belirtileri olmakla beraber özetle söylüyorum, gebelik şekeri çoğunlukla belirti vermediği için mutlaka tarama testinin yapılmasını dünyanın her yerinde en gelişmiş ülkeyle en az gelişmiş ülkede dahi öneriliyor.